Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Türkiye ve Amerika arasındaki ticaret iki ülkenin ekonomik ilişkilerinde önemli bir köprü görevi görüyor. Birçok dernek bu işbirliğini güçlendirmek ve sürdürülebilir büyümeyi desteklemek amacıyla kritik bir misyon üstleniyor. Peki dernekler bu önemli görevini nasıl şekillendiriyor ve ticaretin geleceğine nasıl yön veriyor?
Bugün aslında biz TABA-AmCham, Türkiye Amerikan İş Adamları Derneği, Amerikan Ticaret Odası'nın Business Club'ının ilk kuruluş lansmanı oluyor bu. Bugün bu kapsamda 16 civarında şirketimizde protokoller imzalayacağız baktığımızda. En önemli husus uluslararası ticaretin geliştirilmesi noktasında amaç ve misyonumuza da bu şekilde uygun davranıyoruz. Karşılıklı ticaretin geliştirilmesi noktasında da bu tarz faaliyetlerimiz sürecek. Bugün Texas'tan, New York'tan, New Jersey'den, Georgia'dan birçok iş insanı dostlarımız da burada bugün İstanbul'un bu güzel yaz ayında birlikte ağırlıyoruz.
Ticarette yeni bir döneme geçilmesiyle sivil toplum kuruluşlarının yeni fırsatlar yaratması ve işbirliklerini arttırması önem kazanıyor.
Dünya ticaretinde yeni bir döneme başlandı. Artık dünyada uluslararası ticaret banlarla, karşılıklı vergilerle kısıtlanıyor. Ve bu noktada bizim gibi sivil toplum kuruluşlarının üzerine düşen en önemli şey yeni fırsatları üreterek karşılıklı işbirliklerini, ticari işbirliklerini arttırmak. İhracatta baktığımızda Amerika ile aramızda vergi dengelerine rağmen çabalarımızla yaklaşık olarak şunu söyleyebilirim. İhracatımızda şu anda Amerika Birleşik Devletleri önce 4. sıradaydı, sonra 3'e, şimdi 2. sıraya oturdu. Hedefimiz Amerikan ihracatını Türkiye'de üreticilerin pazarında 1. sıraya taşımak ve orada da kalıcı bir şekilde kılmak. Amerika evet doğru, Türkiye'nin 14 misli büyüklükte ama yüz ölçümü olarak, ekonomik olarak 8,5 Avrupa Birliği yapıyor. O kadar devasa bir pazar ve 50 ayrı eyalette Amerika aslında 50 birleşik devlet. Bu anlamda tek bir ülke, tek bir yapı olarak tanımlanmaması lazım. Mutlaka bir eyalet seçilerek o eyalet özelinde pazara giriş stratejilerini belirlemek gerekiyor. Halihazırda Amerika'nın 10 eyaletinde zaten bizim hazır kurulu temsilciliklerimiz var. Önemli iş insanlarıyla birlikte hareket ediyoruz. Türk ihracatçısı, Türk yatırımcısının şu an içinde bulunduğu ortamdan çıkış kapısı Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat diyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.